Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti İslam adlı Mehmet Zihni Efendi'nin kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Oruç kitabı, Kitab-ı Savm bölümünde nezir, adak oruçları konusunu işliyoruz ve o konuda da nezrin, bir şeyin adanmasının şartları, o adağın geçerli olabilmesi için gereken şartları saymıştı. Bu şartların birincisi nezir olan şeyin cinsinden farz bulunmak demişti. O şeyin cinsinden bir farz bulunduğu zaman onu adayabilirsin. Oruç mesela, oruç cinsinden Ramazan orucu, namaz cinsinden beş vakit namaz, sadaka cinsinden zekat gibi. İkincisi, nezir olunan şey kendisi için ibadet kastı olmalı. Yani mesela namaz nezir olunabilir ama abdest namaz için var olduğu için abdesti almaya adadım diyemezsin ama namaz kılmaya adadım, adak adadım diyebilirsin. Üçüncüsü, şartların üçüncüsü de şuydu. Zaten vacip olmamasıdır. Yani mesela bir insan beş vakit namaz kılmayı adıyorum diyemez çünkü namaz zaten farz. Ya da Ramazan orucu tutmayı adıyorum diyemez. Zaten e, Ramazan orucu farz. Vitir namazını kılmayı adıyorum diyemeyiz. Çünkü vitir namazı zaten vacip. Vacibi tekrar vacip kılma diye bir şey olmayacağı için vitir namazını adadım diyemez. Ama iki rekat e, sünnet namaz kılmayı adak adıyorum diyebilir. Böylece kendisine gönüllü olarak o iki rekatı ne yapmış olur? Vacip bir e, görev kılmış olur. Adağın anlamı budur. Yani gönüllü olarak Allah'ın emretmediği, mecbur tutmadığı bir şeyi kendi isteğiyle kendisine bir görev edinmesine adak, nezir deniyor. Bir şeyin nezir olunabilmesinin dördüncü şartı, nezir olan şey nefsinden muhal olmamak. Yani gerçekleşmesi e, imkan dahilinde, e, hal, haller içinde olabilen, muhal olmayan şey olmalı. Mesela dünkü günün orucunu tutacağım demeyin, gün geçmiş zaten. Öyle bir oruç tutamazsın. Veya dünkü günün itikafını ya da namazını kılmaya adadım diyemezsin. Çünkü o gün geri gelmeyeceği için böyle bir adak e, ne olur? Yapılamaz. Ve keza bugünün orucunu zevalden sonra, mesela oruç öğleyi geçmiş, e, geçerli olmayacağını bile bile bir insan ben bugün oruç tutmaya adadım diyemez. Çünkü öğleden sonra olduğunu o, o niyet geçerli olmadığı için öyle bir adak adayamaz.
Adak adamanın şartlarının beşincisi, nezrettiği, adak adadığı şey kendisinin malik olduğundan ziyade veyahut başkasının malı olmamalıdır. Mesela adamın e, mali gücü elli bin lira, adam tutuyor, şu işim olursa yüz bin lira vereceğim diyor. E, o malik olmadığı şey adak geçerli olmaz. O ancak elindeki para neyse, elli bin ise elli bin, bin, bin lira adarsa bin lira. Veya bir adamın iki bin lirası var, on bin lira ad, vermeye adıyorum şu işim olursa derse on bin lira vermesi adak olmaz. Sadece elindeki para kadar, iki bin lira kadar adağı vermesi gerekir. Başkasının malını da adayamaz. Yani o mala malik olması lazım. Mesela falanca adamın e, parasını zek, sadaka dağıtmayı niyet e, adıyorum diyemez. Çünkü kendi parası değil, kendi malik olmadığı için o adak geçersiz olur. Mezkur şartlara binaen, yukarıda anılan şartlara binaen demiş. Yani e, kır, kıraat, Kur'an, salat, kıraat-ı Kur'an, salat-ı cenaze, mescide girmek, mescid e, bina etmek, yani cami yaptırmak, hüccaca su dağıtmak, beyt-i haramı e, imar etmek, eytam, eytama, ikram, e, hastayı iade, hasta ziyareti, kabristanı ziyaret, Ravzayı mutahharayı ziyaret etmek, meyyiti e, tekfin etmek, yani Adana bu sayılan şeyler, zevceyi tatlik, yani eşi boşama, filan kızı tezviç, yani falanca kızla evlenmeye adıyorum gibi nezirlerde, adaklarda bulunmakla bunlardan hiçbiri lazım olmaz. Yani bunlar adak olmaz. Adasa da bunu, geçerli bir adak olmaz. Çünkü maksut olan farzlar içinde onların onlar için aslı yoktur. Yani e, namaz gibi, oruç gibi maksut olan farzlar gibi onlar içinde bunlardan bir e, benzeri yoktur. Hastanın ziyareti nezirle vacip olmaz. Yani hastayı ziyaret etmek adak adamayla e, vacip olmaz. Çünkü onun cinsinden vacip yoktur. Kulun icap ise kulun icap ise hakkın icabı ile e, muteberdir. Kulun icabı hakkın icabıyla muteberdir. Çünkü kul için iptida etmiş değil, e, ittiba etmek vardır.
Kul için iptida etmek değil, ittiba, tabi olmak vardır. Hem de hasta ziyareti cenazenin teşyiği gibi her ne kadar her ne kadar kendisinde e, hakkullah var ise de maksut e, marizin, hasta olanın ve meyitin hakkıdır. Nezir eden ise kendi nezriyle ancak Allah'ın hakkı olan meşru ve maksut olan iltizam eder. Yani niçin hasta ziyareti adanamazı e, açıklamış Mehmet Zihni Efendi rahmetullahi aleyh. Yine rivayetin zahirinde böyledir. İmam Hazretlerinden, yani Ebu Hanife Hazretlerinden başka bir rivayette bugün bir hasta e, iyadet etmek, yani hastayı ziyaret etmek nez, nezrim olsun diyen kimse nezri e, nezir sahih olup filan hastayı iadet etmeyi nezrederse bir şey lazım olmaz. Çünkü yani herhangi bir hastayı ziyareti bugün adadım, nezrim olsun derse o geçerlidir. Ama belli bir hastayı e, ziyaret ediyorum derse bu geçerli olmaz, bir şey lazım gelmez diyor. Nazir e, iadesi, çünkü belli bir hastayı e, ziyaret etmekle herhangi bir hastayı ziyaret etmek arasında fark. Çünkü marizin e, iadeti, hasta ziyareti kurbettir, yakınlıktır. Hadis-i şerifte hastayı ziyaret eden, e, hastayı ziyaret eden dönünceye kadar e, cennet bahçesindedir buyurulmuştur. Belli şahsın iadetinde ise nezir edene de ibadet e, maksadından ziyade belki o zatın gönlünü alarak kendisine menfaat gözetmek de olabilir denmiştir. Evet, bu şekilde hasta ziyareti e, neden e, İmam-ı Azam Hazretleri'nin böyle açıkladığını e, detaylı anlatmış. Yine abdest almayı nezretmekle abdest almak vacip olmaz. Yani bir insan abdest almayı adadım demekle abdest alma adağı yerine gelmiş olmaz. Çünkü abdest salatın cevazı gibi, e, salatın cevazı gibi teşbih gibi denmesi, teşbih edatı mushafa dokunmayı da ona katmıştır. E, salatın cevazı gibi, yani namazın kılınabilmesine izin verilmesi gibi kendisinden başka bir şey için olmak üzere meşru olduğundan abdest namazın e, kılınmasının cevazı e, izin verilmesi için yapılan bir ibadet olduğu için e, meşru olduğundan maksut li zatihi değil li gayrihidir. Yani kendi, e, kendi maksat olan bir ibadet değil, namaz ibadetinin maksatıyla yapılan bir ibadettir abdest almak. Dolayısıyla abdest almak adanamaz ama namaz kılmak adanabilir. Kıraat-ı Kur'an dahi nezirle vacip olmaz. Yani Kur'an okumayı, Yasin okumayı adadım demek adamakla vacip olmaz. Lakin kıraatın cinsinden farz ve vacip olanı vardır. E, Durrul Muhtar'da mezkurdur ki e, namazların akibinde tesbihat, yani namazların sonunda tesbihat, yani otuz üçer e, tesbih, tahmid ve tekbir gibi otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber demek de Allahu Ekber demek gibi bir şeyi nezreder, adak adarsa buna nezir lazım olmaz. Her gün ama her gün Nebi Aleyhisselam'a şu kadar salavat-ı şerife nezrederim, adarım derse nezrini e, yapması adağa geçerli olup onu yapması gerekir demiş Mehmet Sife. Kendisinden başka bir şey için olmak üzere meşru olduğundan maksut e, zati değil li gayrihidir diye demiş ve bunu açıklamış oldu. Mescide girmeyi nezreden dahi böyledir. Yani ben mescide girmeyi adak adıyorum diyen, camiye girmeyi adak adıyorum diyen de böyledir. Yani adağa geçermez. Velev ki ancak şu istisna var. Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebi aleyhissalatü vesselam olsun. Gerçi Mescid-i e, Haram'a duhul hususunda farz ve vacip olan e, tavaflar, ona mütevakkıf olan, vakıf vakfe yapan olmak ve farzın e, mevkufu aleyh dahi farz ve vacip ki e, vacip bulunmak hasebiyle onun cinsinden e, şer'i vacip mevcut demektir. Ve lakin kast e, olunmayan ibadet olmak itibariyle mescide girmek nezir e, sahih olmayanlardan sayılmıştır. Şimdi e, mescide girmek cinsinden aslında Mescid-i Haram'a girmek, tavaf etmek bunlar varsa da diyor, e, mescide girmek kendisi kastedilen bir ibadet olmadığı için e, mescide girmeye adak adadım sözü geçerli olmaz diyor. Tilavet secdesi nezretmekle secde vacip olmaz. Yani ben tilavet secdesi nedir? Tilavet secdesi Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler vardır. Okunduğunda hemen secde yapmak e, vacip olan ayetlerdir. E, Bir insan ben e, tilavet secdesi yapmayı adadım, nezrettim derse yapmasına gerek yok. Çünkü tilavet secdesi zaten vaciptir. Vacibi tekrar vacip haline getirme olmayacağı için e, böyle bir adak geçerli değildir. Evet. Tilavet secdesi ile ilgili hem de hak vacip kılmışken e, çünkü zatın zaten vaciptir. Vacip e, icabın, vacibin icabı muhaldir. Hem de hak vacip kılmışken kulun vacip kılmasının bir anlamı yoktur demiş Mehmet Efendi. Yüz kuruşa malik olan bin kuruş tasadduk etmeyi nezretse ancak yüz kuruşluk e, malından tasadduk etmesi lazım olur. Yani adamın yüz lirası var, bin lira ada vermeyi adıyorum derse sadece sahip olduğu kadar olan yüz kuruşa ne yapabilir? Adak verebilir. Gerisini vermesi gerekmez. Lazım olan yüz kuruştur. Başkasının malı olan koyun için şu koyunu kurban ve etini tasadduk ed ed edeyim diye nezir yapsa, adak adasa bu, e, bu az, adağı, nezri sahih olmaz. İki bayram günlerinin ve teşrik, e, teşrik eyyamının orucunu nezretmekle muhtar olan kavle göre, yani daha seçilen e, fetvaya göre sahih olup vücuben iftar ve vücuben kaza etmesi gerekir. Menhi olan, yani yasaklanmış gün, günü zikir ve tasrih ile yevmün e, nahrın savmını nezretmek ettim dese, yani Kurban Bayramı günü oruç tutmaya adak adadım dese, yarınki gün e, oruç adadım deyip de o da günde denk gelip Kurban Bayramı olsa ikisinin arasında bir fark yoktur. İkisi de menhi günlerdedir. Eğer o günlerde, yani oruç tutmanın yasak olduğu bayram günleri, Ramazan ve Kurban Bayramı günleri, o günlerde saim dahi olursa, yani hem adadı, adak adamaması gerekirken adadı ve o günde oruç tutarsa e, yaptığı haramdır, günahtır ama e, adak görevini e, haram olmasına rağmen yerine getirmiş olur. Evet, böylece e, Sene orucu, yani bir sene boyunca yasaktır. İslam'ın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmayın dediği oruçtur. Savm-ı dehir denilen sürekli sene boyu oruç tutmak yasaktır. Ama bu yasağa rağmen adamın biri yanlış da olsa sene orucunu nezreden, yani ben bu orucu tutmak istiyorum diyen kimse dahi mezkur günlerde, yani o bayram, yasak olan bayram günlerinde iftar edip sonra onları kaza eder. Yani o günleri iftar eder, oruç tutmaz, bayram günleri oruç tutmaz ama başka günler tutmadığı bu orucu kaza eder. İtikaf ve e, itakı, yani itikaf ve itakı ve farz olmayan namazı ve orucu ve sadakayı ve kurban kesmeyi nezretmek sahiptir. İtikafı, itakı, e, farz olmayan namazı ve orucu, e, sadakayı ve kurban kesmeyi e, nezretmek sahiptir. Çünkü bunlar hep cinsinden vacip bulunan şeylerdir. Kefaretlerde e, tahrir-i rekabe farzdır. Yani kefaretlerde köle azadı farzdır. İtikafın e, ne, naziri, yani itikafı adayan kimse nama, namazın son kadesidir. Çünkü itikaf dahi e, vücub veçi üzere, yani farz olması yönüyle e, meks ve ikamettir. E, hem de itikafta namaz için e, intizar dahi maksut olup, namazı beklemek dahi maksut olmakla e, mutekif namazda oturuyor demektir. Yani e, itikaftaki kişi oturunca sanki namazda oturuyor demektir. Cinsiyetten e, surette ittihat aranmamak üzere mutlak cinsiyet e, maksut olduğuna bakarak itikafta örf ne ise onu şart kılanlar dahi olmuştur. Kadının ve e, memlukun, kadının ve e, kölenin itikaf nezrinde e, bulun, bulunmaları sahih ise de ifa için izne ihtiyaçları vardır. Yani itikaf e, adamaları sahih ise de onu yapmak için izin almaları gerekmektedir. Farz olmayan namaz ve orucun benzeri farz olan namaz ve oruçtur. Sadakanın benzeri zekattır. Hastam iyi olursa kurban keseyim e, diye nezreden kimse etini tasadduk etmek cümlesini ziyade etmedikçe ona o nezir ile bir şey lazım olmaz. Hastam iyi olursa kurban keseyim diyen kişiye eğer Cümlenin içine o etini kestiğim, adak adadığım kurbanın etini dağıtmam, tasadduk etme kelimesini kullanmazsa adağı geçerli olmaz. Zira zebhin cinsinden farz olmayıp, yani kurban kesme cinsinden bir farz olmayıp ancak vacip olan e, udhiye vardır. Yani vacip olan kurban bayramında kurban kesme vardır. Sadakanın cinsindense farz vardır. O da zekattır. Evet. Böylece e, nezir adak oruçları konusunda e, bir sohbeti daha böylece e, bitirmiş olduk. Bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Estağfirullah dinekum ve emanetikum ve kavatime amelikum.